Arkadaşlar herkese iyi günler, selam, saygılar. Kangal Samsun olarak tekrar canlı yayında birlikteyiz. Zor süreçten geçiyoruz. E, çiftliğe zor, e, büyük şehirlerde şehir içine giriş çıkış artık olmuyor. E, şu anda Samsun, Ankara Samsun yol, yolunda sadece tırlar ve nakliye araç, kamyonlar geçip yapab geçiş yapabiliyor. Bizim de son iki üç üç çuval istikakımız kaldı köpeklere. Ee, yalı da yapıyorum. İşte bu, bununla birlikte üç defa dört üç defa daha yal kaynatma ihtimalimiz var. Hiçbir yerden artık eskisi gibi köpeklere yiyecek bulamıyoruz. Sadece bu bongalite unun üç dört kat altı sağlam bir una, un, un, koyu un diyeyim şöyle. Şöyle oluyor mesela bu. Arkadaşlar göstereyim. Mesela koyulaşıyor. Normalde un hamur olurken bunun hamuru böyle koyu kahve oluyor. Bu bongalite. Sağ ol, sağ ol. Burada sadece çiftlikteyiz. İlerleyen saatlere kadar zamanımızı burada köpeklerin bakımına bakımıyla ilgilenerek geçiriyoruz. Kısık ateşte. Çünkü bunu kısık ateşte yapmam lazım. Fazla harladığınız zaman yakabiliriz. Kısık ateşte. Şimdi biraz daha hamur, bunu artık sulu değil, biraz daha katı şekilde veriyorum. Lapa şeklinde vereceğim. Tavuklar da nasiplerini arıyorlar. Düşenler de tavuklar arkadaşlar. Zor bir süreç ama Allah Allah'ın izniyle ülke olarak bu sürecin üstesinden hep beraber geleceğiz. Şöyle kendimizi de gösterelim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok? Mustafa abi. Ya yani Tabii daha sağ, yani sağlıklı ama işte ne oluyor? Şöyle bir şey var. Bu suyun kaynaması zaten bu, bu kazandan iki defa yapıyorum. Suyun kaynaması en az bir buçuk saat falan alıyor arkadaşlar. Bir buçuk iki saat kaynaması alıyor. Çünkü yüz elli litre en az su var. Ee, ondan sonra yapması, etmesi, dinlendirmesi üç, üç saat, yani beş saate mal oluyor. beş altı saat en az. En az altı saat. Ee, bu şekilde işte tabii biz çok kara kışlar gördük. Millet bedavaya köpek beslerken sağdan soldan etleri alırken biz yıllarca hem yal yaptık hem paramızla aldık her şeyi. Paramızı yedirdik köpeklerimize. Hiçbir yerden bir şu, şu iki, iki paket sigara verip de böyle koliler dolusu, araç dolusu mezbaneden et almadık. Herkes biliyor. Ha ben Allah'ın izniyle bir şekilde bu hayvanların gene bakımını yapacağım ama bu e, bedavaya emek, fazla emek vermeden, cebinden para çıkmadan e, bu köpekle ilgili olan arkadaşlar bunda zorlanır. Ben al
Hocam arabanıza koyuyorum.
Hı yumurtalar da organik tam yumurtalar.
Organik köy yumurtası.
Yani ben onlar şey yapsın sadece e, böyle bedavaya köpek besleyenler etkilenir. Ama biz de şöyle etkileniriz. Biz işte bizim nedir maddi gücümüz el vermiyor. İşte biraz bongalte aldıydım. Son iki çuval falan kaldı. iki üç çuval. Ondan sonra acil bir yirmi çuval, yirmi otuz çuval bongalte daha almam lazım. Mustafa kardeşim, Mustafa Azaklı kardeşime çok teşekkür ediyorum. Köpeklere karşı bir yardımda bulundu. Ee, bizim de hiçbir şu anda getir gelir hiçbir şey yok. Ama bu şey yavru talepleri var ama şu anda onlar da durdu komple. Ama Allah'ın izniyle bu zorlu süreci atlatacağız. Çok iyi olacak diye ilerleyen zamanlarda düşünüyoruz. Öyle temenni ediyoruz. İşte yavaş yavaş da yağımızı yani günde iki, iki buçuk kilo falan verdiğimiz zaman yetiyor. iki, iki buçuk kilo. O da bir buçuk çuvala denk geliyor.
Çiftliği de epey düzelttik arkadaşlar. Dağınıklıklar falan her geçen gün bitiyor. Çok daha güzel şekil alacak. Birkaç tane video dün çekemedim. Çok yoğundum tek başıma. Gene tek başıma yapıyorum. Ee, hayvanlara su vermek mesela e, o yirmi beşer kiloluk bidonlarla ikişer kilo, yani bir baştan bir başa en az iki yüz metre. Yani bir dört beş kilometre yapıyorum sadece su da, dört üç, üç kilometre kesin yapıyorumdur. Sadece su dağıtırken. üç, üç, üç kilometrede yağla da yapıyorum altı kilometre. dört beş kilometre yani on on iki kilometre falan yapıyorum bu çiftlikte en az arkadaşlar. En az adı bu da. Bakın rengi bunun böyle koyulaşıyor. Hem koyulaşıyor hem rengi kahve oluyor. Göründüğünden daha kahve. Benim köpekler yiyor arkadaşlar bunu. Her köpek yer mi? Buna alışık olmayan köpek biraz zor yer. Buna alışık olmayan köpek biraz zor yer ama aç kalınca mecbur yiyecek. Çok sıvı değil, biraz lapa şeklinde vereceğim. Samsun Havza. Aynen Oğuz abi. yüzde on civarı protein var bunda da arkadaşlar. Kalorisi de fena değil. Yani iki kilo, iki buçuk kilo verdiğimiz zaman yetişkin bir köpeğe günlük ihtiyacını karşı iki buçuk, hadi üç kilo diyelim. Günlük ihtiyacını karşılıyor. Yavrunun e, tedavisi devam ediyor. Torun yavrusu. E, bir yaralanması var ayağında. Arka sol ayağıydı değil mi? Sol ayağında. Ama her geçen gün iyi olacak inşallah. Ona da bir bakayım. Aklımdayken birkaç saat önce baktım tekrar. Yalı çok güzel yiyor ama iki yavru da. Metin kardeşimize verdiğimiz yavru da onun. Ama ikisini birlikte kapatmış. Yalı çok güzel yiyor.
Yatıyor bakın arkadaşlar. Bu barakane, baraka bunların. O epey yemiş yalıda. Abi kardeş. Bunların babaları bir, anneleri ayrı. Kızım. Torkız. Kıs kıs kıs. Ha, alo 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 göz bak, gözlerinin yaşı düzelmiş. Şu ipi alayım oradan. Ee, ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ha, gel bakalım gel. Yal dün doluydu arkadaşlar. Yemiş ikisi de. Babaları bir. Abla ve kız kardeş. He güzel kızım, iyileşiyor mu? İyileşiyor mu kızım? İyileşecek arkadaşlar. Tamam, kalkma kalkma. Kalkma, ben sana biraz daha sıcak yal getiririm. Burayı sevmişim arkadaşlar. Belli bir süre buradan salmayacağım. Çünkü e, sağlık sağlığı için, güvenliği için birlikte ufak kardeşiyle, küçük minik kardeşiyle birlikte belli bir süre galiba bir üç iki hafta, üç hafta buradan salmayacağım. Aleykümselam. Azat abi, Azat Arslan. Burada tedavi olacak. Durumu iyi gördüğünüz gibi. Hiç kalkamıyordu. Dün kalkmaya başladı. Artık tavukları da arttırıyoruz, ördekleri de arttırıyoruz. Çünkü e, en iyi üretim yapmak zorundayız. Herkesin artık üretim yapma mecburiyeti var. Sadece ülkede, dünyada herkes artık üretecek, üretecek, üretecek. Dünya tükeniyor. Ee, üretim yapacağız arkadaşlar. Mesela kanatları iki üç kata çıkarmayı düşünüyorum. Şu e, kardeşim ilgileniyor kanatlarla. Hatta Kanatlar Alemi Samsun kanalı var. Oradan da detaylı bilgi alabilirsiniz. Şu e, Moskova ördeği, tıs tıs ördeği dediğimiz, emin olun müthiş, kazdan bile lezzetli bir eti var. Normal ördekleri biraz e, çok özenle pişirmen gerekiyor. Hafif sasımsılık kalıyor etinde. İnce bir, ama bu et kuzu eti gibi eti var arkadaşlar. Müthiş bir eti var bu Moskova ördeklerinin. Bak arkada da beyazı var. Ee, erkekleri üç buçuk dört kilo civarına gelebiliyor. üç buçuk dört yani bir kaz, kaz, kaz kadar üç kiloyu geçebiliyor. Kaza yakın. Ee, besili halde besi çektiğiniz zaman ve müthiş etleri var. Kesinlikle herkesin yani bu ördeklerin üstüne bahçeleri varsa koymalarını tavsiye ediyorum. Çünkü yumurta oranları da çok yüksek. Ee, senede yüz elli civarı yumurtaları var. Yüzde yüz, yüz yirmi ile yüz elli arası. Mesela kaza yakın. Arkadaki de kaz arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ve bunların yumurtası diğer ördeğin yumurtasına göre herkes yiyemez diğer ördeğin yumurtasını. Bizim yeşil başlar vardı ama bunlarınki çok lezzetli. Herkes çok daha leziz bir şekilde yiyebiliyor. Sonra yala devam edeyim. Arkadaşlar e, şu yalımı yapayım. Ondan sonra yal yaptıktan sonra tekrar video ve canlı yayınlarla birlikte oluruz. Müsaadenizle abone olmanızı, bildirimleri açık tutmanızı ve beğenmenizi rica ediyorum. Çünkü çok ciddi bu, bu köpeklere çok büyük bir destek olacak. Bu kanal e, köpeklerin bakımına, köpeklerin beslenmesine sadece köpeklere gidiyor. E, büyük destek olacak. Onun için duyarlı olursanız çok sevinirim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Biraz önce gösterdim Murat. Ya Azat'a ya sen ne e, ne hareketli değil diyorsun. Ben onu anlamıyorum. Söyle. Abicim kesinlikle hareketli değil. Veteriner kontrolü, biz veteriner hekim değiliz. Biz veteriner hekim değiliz. Sadece küçük tecrübelerimizden bir şeyler söyleriz ama e, kesinlikle veteriner desteği almak zorundasınız. Çünkü biz veteriner eğitimi almadık. Fakültesini okumadık. Biz sadece alaylı olarak e, size şu şöyle olabilir deriz ama e, kesinlikle veteriner desteği veterinere göstermen lazım Azat Arslan. Arkadaşlar müsaadenizle yalı yapıyorum. Yalı verdikten sonra hem canlı yayın hem birkaç tane e, kontir tavsiye ederim. Kontir şurup verebilirsin. E, bitirdikten sonra tekrar canlı yayında görüşürüz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.